Ne kadar güzel bir gün. Baksanıza. Çok güzel bir çöl günü. Develer oyun oynuyor. Ondan sonra kangurular zıp zıp zıplıyor. Necatiler dürüm yiyor. Cananlar ödev yapıyor. Şaka yapıyorum tabii ki. Ki. Çölde en son bir yanardağ patlamıştı. Her yer lav oldu. Ve olmazsa olmazı ürkütücü dağ ortamı çıktı. Baksanıza, herkes kaçışıyor. Olamaz. Yanardağ patladığında bu gizemli dağ mı işte yoksul bir şey oluştu. Bu, bu hiç dünyada olmayan bir şey. Bu çok tuhaf. Necati gibi tuhaf. Buradan olmuş böyle ya. Biz de bilmiyoruz. Vallahi bir şeyler olmuş işte. Bir dakika. Şuraya ben geleyim bir. Oh, kardan adam bana şey attı. Lazer topu attı. Ve pillerim... Arkadaşınızı geri istiyorsanız bu da tırmanmanız gerekir. Kardan adam, biz akraba değil miyiz? Bak ben de kardan adamım. De, aa, elektrik çarpıyor, bana yardım edin. Kimse develere bir şey yapamaz. Aa, az kalsın kapı geliyordum. Ya bu işi bana bırakın. Aa, uç. Herkes. Uy, uçuş yapmışken benim de çişim geldi. Gidip yapayım. Hadi geçelim.
Sürpriz. Aa! Kimse beni kandıramaz. Pıçık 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 pıçık. Hadi buradan çıkın da görelim. Hey kaplumbağa, zehirli kaplumbağa kralı. Burada bir misafirimiz var. Nöbetçi, çabuk onu yakala. Ben biraz uyuyacağım. Tamam. Gelin buraya. Eyvah, zehirli kaplumbağa kralına yakalandık. Şimdi ne yapacağız biz? Ben de bilmiyorum. Zehirli kaplumbağa kralı çok tehlikeli olmalı. Bence buradan tırmanmamız lazım. Bir ben tırmanayım. İlk ben bir deneyeyim. Olmuyor. Da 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 da. Gizemli kule. Hey, burada gizemli kule var. O gizemli kuleye gelmemiz lazım. Ah, kar topu. Ben gidip gizemli kuleye bakacağım. Ama anahtar yok. Hem anahtarı acaba nereden bulacağız? Ben gidip ben anahtarı bulmaya gidiyorum. Burası çok değişik bir yer olmalı. Çünkü ben çıktım. Oha. Şu işe bakın. Dünya durmuş. Yani her zaman gündüz olacak. Bu çok kötü bir şey. Ama dünya için bunu yapmalıyım. Dı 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 dı. İşte anahtar bu olmalı. Şimdi gidip kuleyi açalım. Dı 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 dı. Hay aksi. Buraya düşürdük. Ha. Ha. Daha gelmişim. Alın siz. Zehirli kaplumbağa kralı. Biri gelmiş. Sen demek. Ha? Gel buraya. Aa, sokacak beni. Ya bu ya bayağı az kişiler. Yeneriz. Oh.
Zehirli. Zehirli kaplumbağa kralı. Özellikleri elektrik çarpmak, kaplumbağa dağıtmak. Bak, tek tek ölüm, tek tek canlının gitmesi desi dağdan düşmek. Kimse beni dağımdan düşüremez. Elektrik, yok et şunu. Allah, elektrik geliyor. Buraya geldim. Hop buraya geldim. Uh. Sonunda. Bu Çin bu ben sadece da ne? Ha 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 ha. Bye bye ezik. Ezik mi? Ben ezik değilim. Sen eziksin. Anladın mı? Twelve film. Dön. Şu anahtarla iki saattir uğraşıyoruz. Baksanız na şu işe. İki saattir şu anahtarla uğraş. Tamam, ben açarım. Aldım. Bu kadar kolay. Bak şunu açacağız. Evet, değiştirdim. Le, sen, se. Onlar anahtar açtı. Şimdi sonuçlarına katlanacaksınız. Hortumlar saldırın. Allah, yine hortuma döndük. Oh, çok güçlü hortumlar geliyor. Aa! Çöl yok olacak. İmdat! Dü, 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 dü. Evet, son dakika gelişme haberiyle karşınızdayız. Hortumlar ne ansiklopediyi yok etti. Lütfen ansiklopediyi kurtarınız.
Eyvah! Hortumlar ansiklopediyi yok etti. Şimdi ne yapacağız? Hem Xmlorms da yok. Ha ha ha! Sonunda ansiklopediyi yok etmeyi başardım. Şimdi ise biraz insanları yok edelim. Sonuçta dünyada hayatta kalamayacaklar. Hayır. Bu çölü ansiklopedi yapmamız lazım. Aa! Traktör gücünü küçümseme kardeş. Hortumlar. İyi günler dünya. İyi günler ansiklopedi. Dış dış pire dış dış pır pır re re dış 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 pire dış bir dış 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 bir dış bir dış bir re re dış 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 bir dış bir. Vahaha. Şu ana kadar dünya gezegeni yok olmamış ama kara delik içine al dünyayı.